Türkiye'nin önemli tarımsal üretim merkezlerinden Adana'da hasadı süren buğdaydan dekar başına elde edilen verimle rekoltede artış hedefleniyor. Türkiye için stratejik ürünler arasında yer alan buğdayın hasadı Çukurova'nın verimli arazilerinde devam ediyor. Kentte 1 milyon 600 bin dekarda ekimi yapılan buğdayda yaklaşık 750 bin tonda son 7 yılın en yüksek rekoltesinin alınması hedefleniyor.
Geçen yıl toplam 1 milyon 360 bin dekar alanda ekili olan buğday bu sene 1 milyon 600 bin dekar alanda ekili. Yani buğday ekim alanlarımız Adana'da arttı. Bununla beraber görünen o ki halen kıraç yerlerde biçilen buğday olmasına rağmen verimler çok yüksek ama 2 gündür ova içerisinde de biçen çiftçilerimiz var. Onlardan aldığımız rakamlarda 550 kilonun altında dekar başına buğday alan çiftçimiz henüz yok. Yani bu da şunu gösteriyor. Aynı zamanda ekim alanlarıyla beraber toplam buğday rekoltemizde geçmişte geçen sene 500 bin ton olan buğday rekoltesi bu sene tahminimiz 750 bin ton civarında olacak ve son 10 yıla baktığımız zaman da Adana'da en fazla buğday rekoltesi 730 bin tondu. Bu sene inşallah 750 bin tonla Adana'da turfanda ilk buğdayı biçen şehir olarak buğday rekoltemizin de rekorunu kırmış olacağız.
Dekara 468 kilogram verim tahmin edilen buğdayda hasat sezonunun son 10 yılın en bereketlisi olması bekleniyor.
Biliyorsunuz Toprak Mahsulleri Ofisi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan fiyatla ton başına kırmızı yarı sert buğday için 1650 lira açıklanmıştı. Fakat şu anda Adana buğdayı serbest piyasada tüccarlarımız tarafından tarla teslimi brüt olarak 1720 lira, net olarak da çiftçimizin cebine giren ton başına 1650 lira parayla satılmakta. Bu da çiftçimizi gayet memnun etmekte. Hem verim yüksek olduğundan hem de fiyat tatminkar olduğu için çiftçimiz memnun.